Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıkları video açıklamasında. Azerbaycan ordusuna verilen emir Rusları şok etti. Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov, Azerbaycan ordusuna Rus Barışı Koruma Kuvvetleri'nin bulunduğu bölgelerde bile her türlü eylem ve provokasyona derhal yanıt vermesini emretti. Verilen bu emir Rusya'da panikle karşılandı. Rus basını haberi, Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan'daki Rus ordusuna yönelik tehditler savurdu cümleleriyle çarpıtarak duyurdu. Azerbaycan topraklarından Ermenistan toprağı diye bahseden Rus basını, Rus ordusunun sınır güvenliğini sağladığını ve Azerbaycan'ın bu davranışının kabul edilemez olduğunu ileri sürdü. Azerbaycan ordusunun kendi topraklarını almasından rahatsız olan Rus medyası, geçtiğimiz günlerde Azerbaycan'ın birkaç önemli otoyolu ele geçirip mevzi kurduğundan bahsetti. Haberde Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov'un devlet sınırındaki ve Rus barış güçlerinin konuşlandığı yerlerdeki provokasyonlara yeterli yanıt verilmesi emrini verdiği bir toplantı yaptığı belirtildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın Ermenistan'a yönelik tehditler savurduğu yalanını ortaya atan Rus basını, Zakir Hasanov'un vatan toprağını koruma çabasını da tehdit olarak nitelendirdi. Rus barış güçlerinin sözleşme yükümlülüklerini yerine getirmediği biliniyor. Rus basını, TÜRK DEVLETLERİ BİRLİĞİ Rusya'nın kabusu olacak. Rus medyası Sipresa'da yayınlanan Ankara'nın oluşturduğu Türk Devletleri Birliği'nin Rusya'ya yönelik tehdidi nedir? Başlıklı makalede Moskova gelecekte ortaya çıkacak olan medeniyet çatışmasını durdurmak zorunda kalacak ifadeleri kullanıldı. Türkiye'nin Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki artan faaliyeti yeni bir jeopolitik gerçekliğin ortaya çıkmasına yol açıyor denilen makalede, Kasım ayında İstanbul'da yapılacak sekizinci Türk Konseyi Zirvesi'nde Türk Devletleri Birliği isminin resmen ilan edileceği iddia edildi. Böylece koordinasyon organının politik olarak daha önemli bir yapıya dönüşeceği kaydedildi. Sovyet sonrası cumhuriyetlerin Türkiye tarafından konsolide edilmesinin Şangay İşbirliği'nde ve Kolektif Güvenlik Örgütü'nde müttefiki olduğu için Moskova'yı endişelendirdiği ifade edildi. Makalede, Türkiye'nin Tacikistan'la yaşanan çatışma sonrası Kırgızistan'a yaptığı askeri yardımlar, Türkistan'ın Türk dünyasının manevi başkenti ilan edilmesi, Kazakistan'ın Türk medeniyetini modernize etme niyeti, gelecekte bir çıkar çatışmasının ortaya çıkmasının işareti olarak vurgulandı. Rus çıkarlarına daha da açık bir saldırı. Rusya'nın müttefiki Dağlık Karabağ'da gerçekleşti denilen yazıda şu ifadeler kullanıldı. Kremlin, Ankara'nın arkasında durduğu Bakü'nün başarısını kabul etmek zorunda kaldı. Bir Türk askeri üssünün ortaya çıkması an meselesi. Kazanan ülkeler tarafından imzalanan Şuşa Deklarasyonu, gelecekteki genişlemenin temellerini attı. Bu arada Nahçıvan'da Türk Konseyi kuruldu.
Ulusal Strateji Enstitüsü'nde siyaset bilimci ve uzman Rais Süleymanov, Türkiye tarafından ilan edilen Türk Devletleri Birliği'nin kurulmasıyla Ankara, eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni kendisine yeniden yönlendirmeyi hedefliyor, dedi. Bütün bunlar Pan-Türkizm doktrinine uyuyor. Birçok devlet, bir millet. Rusya için böyle bir birliğin ortaya çıkmasının iki sonucu vardır. Birincisi, Türkiye, Rusya'nın çıkarları alanındaki ülkelere nüfuz eder ve bu ülkelerdeki pozisyonlarını güçlendirir. İkincisi, Türkiye'nin gelecekte ulusal ilişkilere girmeye başlayacağı göz ardı edilemez. Rusya'daki Türk halklarının kompakt ikametgahıyla Türk Devletleri Birliği'nin faaliyetlerinde cumhuriyetler bunun için bir çeşit boşluk bulabilir. Bu arada Ankara kurnazca bir hamle yapabilir. Örneğin Rusya'ya Türk Birliği'ne tam üye olarak değil, gözlemci bir ülke olarak katılmasını teklif edebilir. Rusya iki bin beşten beri bu statüde İslam İşbirliği Teşkilatı'ndadır. Ayrıca Türkiye'nin gelecekte Volga bölgesindeki Türk Cumhuriyetleri ve Kuzey Kafkasya ve muhtemelen Kırım'la etkileşime girmesi için bir fırsat oluşturabilir. Moskova'nın Türk Devletleri Birliği'nin sadece ekonomik veya kültürel bir dernek olmadığını, aynı zamanda açıkça siyasi bir dernek olduğunu hatırlaması gerekir ifadelerine yer verildi. Bağımsız Devletler Topluluğu Ülkeleri Enstitüsü Orta Asya ve Kazakistan Dairesi Başkanı Andrei Grozin'e göre Rusya, potansiyel olarak tartışmalı bölgelerde yumuşak gücünü geliştirmeye devam etmeli. Türkler bölgelere tırmanma konusunda oldukça ısrarcı. Bu bilimsel bir gerçektir. Ancak Rusya'da özel bir alarma gerek yok. Orta Asyalılar dostluktan, enternasyonalizmden, Türk Birliği'nden kaçabilecekleri dönemi çoktan geride bıraktılar. Kabul etmeliyim ki Erdoğan genişleme için doğru zamanı seçti. Eski dünya düzeni çöküyor. Şimdi dünya alanının yeniden yapılandırılması hem batıda hem de doğuda mümkün olan maksimum etki alanlarının ele geçirilmesi için jeopolitik bir savaş var. Ruslar, Amerikalılar, Avrupalılar, Çinliler, Farslar ve Türkler buna katılmaya çalışıyor. Başka bir soru bu dağınık ağları kontrol etme kapasitesine kimin sahip olduğudur. Türkiye çok geniş bir alana dağılmış durumda. Aynı zamanda Libya'da bir savaş yürütüyor. Yemen'e girmeye çalışıyor. Suriye'de çıkmaza giriyor. Kabil çevresinde ve hatta Sovyet sonrası Orta Asya'da, Transkafkasya'da ve muhtemelen Rus Volga Cumhuriyeti'nde. Yeterli kaynak olmayacak. Liderlerinin adı değiştiğinde Türkiye'nin gereğinden fazla zorlanacağına eminim ifadelerini kullandı. Yunan basınından TİHA'ya büyük övgü. Fatih'in ateş topları gibi. Yunanistan'dan çeşitli medya kuruluşları, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı Akıncı TİHA törenini gündemine taşıdı. İHA teknolojisinde Türkiye'nin gücüne güç katmaya devam ettiği kaydedildi. Yunan Katimerini gazetesi, Erdoğan'ın törende yaptığı konuşmada kullandığı, bölgemizde bir taşı bile yerinden oynatmak isteyen önce Türkiye'nin rızasını arayacak şeklindeki ifadeye dikkat çekti.
Erdoğan'ın Akıncı'nın bölgede ve dünyada huzurun, güvenin, barışın ve adaletin tesisi için samimi gayret gösteren Türkiye'nin gücüne güç katacağını vurguladığı aktarıldı. Proto Tema'da taarruzi insansız hava aracı Akıncı ile birlikte Türkiye'nin bu teknolojide dünyanın en ileri üç ülkesinden biri haline geldiğini yazdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türk savunma sanayinin özellikle insansız hava aracı yapımı noktasındaki potansiyelinden övgüyle söz ettiği belirtildi. Kimi Yunan yayın kuruluşları üstün özelliklere sahip Akıncı TİHA'yı Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiği sırada kullandığı ateş toplarına benzetti. Erdoğan'ın TİHA'yı imzaladığı an ve TİHA'ların etrafını saran Baykar savunma çalışanlarının kalabalık görüntüsü Yunan halkına aktarıldı. A B D'li senatörden küstah açıklama. Amacım son Türk askerinin Kıbrıs'tan ayrıldığını görmek. bin dokuz yüz on beş olayları ile ilgili Türkiye karşıtı açıklamalarıyla gündeme gelen ve her fırsatta Türkiye karşıtı bir tutum sergileyen A B D'li senatör Bob Menendez, yine akıllara durgunluk veren açıklamalarda bulundu. Rum lider Nikos Anastasiadis'ten onur madalyası alan Menendez, Türkiye karşıtı açıklamalarına devam etti. Kongrede Dış İlişkiler Komitesi'nin başkanı olarak görev alan Menendez, "Benim bu ilişkiye Kıbrıs'a bağlılığım çok derin ve Amerika Birleşik Devletleri'nde senatör olarak görev aldığım sürece de devam edecek," dedi. Türkiye karşıtı olduğunu her mecrada ve her fırsatta dile getiren Menendez, "Amacım son Türk askerinin de adadan ayrıldığını görmek," dedi. Güney Kıbrıs Rum kesimine A B D'nin uyguladığı silah ambargosunun kaldırılmasının da mimarlarından olan Menendez, Rumların ve Kıbrıs'taki Türklerin bir araya gelerek müzakere etmeleri durumunda bir çözüme ulaşılabileceğini de dile getirdi. Türkiye, Katar, Taliban arasında diplomasi trafiği, havalimanının güvenliğini kim sağlayacak? Afganistan'ın geleceğiyle ilgili belirsizlik devam ederken, dünyanın diğer bir ilgilendiği konuysa başkent Kabil'deki Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı'nın nasıl işletileceği. Taliban, Türkiye'den bu konuda destek istedi. Ancak Ankara, havalimanının korunmasını da devralmak istiyor. Zira son DAEŞ saldırısı sonrası iki yüze yakın insan hayatını kaybetmişti. Türkiye bu konuda risk almak istemiyor. Bu yüzden Türkiye, Katar'la birlikte Taliban'la görüşüyor. İngiliz gazetesi Financial Times'a konuşan Katar Dışişleri Bakanı Şeyh Muhammed bin Abdurrahman Es-Sani, Taliban'a uyarılarda bulundu. Taliban'ın güvenliği biz sağlayacağız ısrarının doğru olmadığını söyleyen Es-Sani, Taliban'ın havalimanı işletilmeye devam edebilmesi için dış desteğe ihtiyaç duyduğunu, havaalanının ciddi hasar aldığını ve Taliban'ın bu sorunları tek başına çözmesinin mümkün olmadığını dile getirdi. Katar bu açıklamayla Taliban'ı Kabil'deki havaalanının korunmasında yabancı askerlerin varlığını kabul etmeye çağırmış oldu. Bilindiği üzere bir havalimanının çalışabilmesi için bazı güvenlik standartlarına ihtiyacı var. Türkiye ve Katar güvenliği biz sağlayalım diyor, Taliban ise bunu kabul etmiyor. Ancak Taliban teknik desteğe ihtiyacı olduğunu ve bu konuda Ankara ve Doha'dan destek istediğini de söylüyor.
Es-Sani'nin açıklamaları değerlendirildiğinde Katar, Türkiye ve Taliban'ın havalimanı ekseninde sürdürdüğü görüşmelerin olumlu ya da olumsuz bir karara bağlanması zaman alacak gibi. B A E'den Türkiye'ye diyalog mesajı. Çok olumlu ve dostça yaklaştılar. Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Diplomasi Danışmanı Enver Gargaş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la B A E Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed El Nahyan'ın telefon görüşmesine yönelik çok olumlu ve dostça ifadelerini kullandı. Uzun yıllardır B A E dış politikasının önemli isimleri arasında yer alan Gargaş, Erdoğan'la Al Nahyan'ın telefon görüşmesine ilişkin Twitter hesabından değerlendirmelerde bulundu. İki liderin görüşmesini çok olumlu ve dostça olarak yorumlayan Gargaş, söz konusu temasın özellikle B A E'nin bölgesel istikrar için köprüler inşa etme arayışında olduğu yeni sürece denk gelmesine dikkat çekti. Gargaş, B A E'nin yeni süreçte bölgedeki ülkeler ve halkların istikrarı için işbirliği yapmak istediğini vurguladı. Alpin, Türkiye'nin gücüne güç katacak. Titra Teknoloji tarafından geliştirilen ve ilk saha deneyiminde yangınla mücadelede kullanılan Alpin, askeri görevlere hazırlanıyor. İlk prototip çalışmalarında edindikleri tecrübelerden sonra aracın gövde tasarımı ve aerodinamiğinde bazı değişiklikler yapma kararı aldıklarını ifade eden Titra Teknoloji Üst Yöneticisi Selman Dönmez, aracı savunma sanayine yönelik görevlere hazırladıklarını bildirdi. Dönmez, farklı savunma sanayi firmalarıyla özellikle mühimmat ve silah entegrasyonuna yönelik görüşmelerin devam ettiğini belirterek, bu görevler için yeni gövdenin çok büyük avantajlar sağlayacağını aktardı. Dönmez, ilk tasarımlarımızla birlikte yapmış olduğumuz uçuş testleri sonucunda özellikle savunma alanında yapacağımız entegrasyonlar için gövde tasarımını hem biraz daha dolgun görünmesi hem de silah ve mühimmat entegrasyonunun daha verimli olması açısından iyileştirdik. İlk prototip gövdeyi de İ D E F iki bin yirmi bir'de sergiledik, dedi. Askeri kullanım için uzun süredir görüşmeler yaptıkları bilgisini veren Dönmez, fuar kapsamında ilgili heyetlerle gerçekleştirilen temaslar sonucunda da Alpin'e ilişkin değerlendirmelerin netleştiğini dile getirdi. Dönmez, Alpin insansız helikopter, insansız sistemler sektöründe farklı bir noktada duruyor. Araç birçok kişinin kafasında dronlar veya sabit kanat insansız hava araçlarıyla örtüştürülemiyordu. Fuarda gördükten sonra herkesin kafasına daha net olarak oturdu. Özellikle lojistik destek, istihbarat, görüntü alma amaçlı olarak helikopterin yakın bir zamanda kullanılacağını düşünüyoruz, diye konuştu.